Hello. Normalde çizim yaparak giriş yapıyordum. Ama bugün videoya dahil olmak istedim. Çünkü aslında yepyeni bir konseptle geldim. Daha doğrusu konsept değil. Instagram'da çok fazla çizim isteği almaya başladım ve bu isteklerdeki kişileri çok fazla tanımıyorum. Normalde tanıdığım kişiler ve çok sevdiğim kişiler Fatma Turgut gibi. Evet, bu kesinlikle Fatma değil. Fatma'yı mesela çizerken anlatabiliyordum. Çünkü Fatma'yı sevdiğim için çok iyi takip ediyorum ve hakkında bir sürü şey biliyorum. Ama Eicca hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bildiğim tek şey cello çaldı. Kontrbass bile olabilir, emin değilim. Adının nasıl telaffuz edildiğine bile Translate'ten baktım. O yüzden yanlış söylüyorsam aşağıya lütfen bildirin. Yani <laughs> yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Birkaç videoya baktım ama tam duyulmuyor. Her neyse, bu arkadaşın Eicca Toppinen olduğunu düşünüyorum. Apocalyptica'da cello çalan arkadaş. Bugün biraz çizim günlüğü gibi olacak. Çünkü tanımadığım için anlatamıyorum. Sadece nasıl çizdiğimi anlatabilirim. Bu da birazcık günlük gibi bir şey oluyor. O yüzden bence başlayalım. Çok bile <laughs> uzattım. Başlayalım. Başlamadan önce aşağıya abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çünkü ben çizim yapmayı çok seviyorum ve bu camiada bulunmak istiyorum. Hazırsak başlayalım. İlk olarak boyalarımı hazırlıyorum. Bu boya hazırlama işlemini her seferinde videodan önce yapayım diye düşünüp hiçbir zaman yapmıyorum. Hep video ile birlikte başlıyor. Neyse, gözlerle başladık. Önce göz bebeklerini oturtturdum. Göz bebekleri tatlı bir mavi, böyle grili mavili bir renk. Çok açık bir renk ya. Zaten hem ten rengi açık, dudaklarının rengi açık, gözlerinin rengi açık, saçlarının rengi açık. Ruh gibi bir adam. Yani yanlış anlaşılmasın da detay çalışmak için açık tenli birisini seçmek aslında kolay bir şey değil. Çünkü portrede en çok ilgi çeken şey detaylardır ve detayları çalışamıyorsunuz. Niye? Çünkü hepsi açık renk. Yani çok açık bir ten renginin üstüne açık kahverengiyle çalışmak oluyor tam olarak. Bu arada bu damlayan suları pamukla alıyorum. Gözaltı torbaları var mesela. Hafif hafif belli oluyor. Kahverengiyle birazcık destekledim gölgelendirme vererek. Normalde koyu tenli birisi olsa çok daha kolay olurdu. Dudakları da beyaza yakın bir pembe. Hatta bir kısım beyaz kaldı. Çok çok açık.
Neyse, dudakları da oturttuktan sonra yüzün ana hatları çıkmış oldu. Şimdi geriye bu mimikleri kaldı. Yani mimikleri dediğim bu dudaklarının yanları, işte çenesinin üstü, gamzeleri, kırışıklıkları. Onları da kahverengiyle hafif hafif gölge olarak veriyorum. Yani asla zaten portrede şeyi sevmiyorum ben. Keskinliği sevmiyorum. O yüzden böyle siyahla net net çizgiler hoşuma gitmiyor. Genelde ten rengini kahverengiyle karıştırarak bir tonlama yapıyorum. Ve bu tonlamada da gölgelendirmelerle bu desteği veriyorum. Direkt çizgiyi çekip geçsem bu kadar tatlı durmaz bence. İlk başlarda yapıyordum ama. İlk başlar dediğim resmi ilk başladım. Kara kalem zamanlarında yapıyordum. 10 yıl önce falan herhalde. Neyse, oturttuktan sonra ten rengine yüzü boyuyorum tamamıyla. Ten rengi dediğimde kuruyunca anlarsınız. Çok açık bir ten rengi. Yani bu kadar koyu durduğuna bakmayın, çok fazla su var. Su koyu gibi gösteriyor. Kuruduktan sonra zaten açılıyor. Evet, kurudu. O kuruyana kadar ben gittim dizi açıp dizi izledim. En son çizgileri vermiştim. Çizgilerin üstüne şimdi gölgelendirmeleri verdim işte. Neresi daha parlak, neresi daha karanlık, ışık nereden vurmuş. Allah'tan saçı sakalı yok. Saçı var da sakalı yok. Sakal bıyık olsaydı gerçekten çok zorlayabilirdi. Erkeklerde sakal ve bıyık çalışmayı sevmiyorum. Bıyık bir nebze de sakal çok zorluyor. Neyse, kaşların üstünden kuru boya ile geçtim. Tamamen kuruduktan sonra. Bu şey sadece kıl çalışması için bir iki tane detay verme. Açık renk saç çalışmayı gerçekten çok seviyorum. Kolayıma geliyor. Yani koyu renkte o kadar kolay olmuyor. Bellatrix'in kıvırcık saçlarına mesela çok zorlanmıştım. O küçük bir resimdi ama çok zorlamıştı. En sevdiğim çizimlerimden birisidir bu arada o. Bunda açık saç çok daha kolay. Sarıya boyuyorsunuz. Sarının üstüne kahverengiyle çizgiler atıyorsunuz zaten. Sadece bu. Düz saçı var. Kıvırcık da değil. Kolay. Bu kıyafet çizimlerinde kıyafet çizimlerinden çok hoşlanmıyorum ya. Ya yüzü çizeyim bırakayım gibi hoşuma gidiyor. Ama tabii öyle olmuyor. Kıyafet çizimleri ya zorlamak da değil de uğraşmayı sevmiyorum. Sürekli boyuyorsunuz, boyuyorsunuz, boyuyorsunuz. Üstünde hiçbir şey yok. O arada yine kurudu. Aradan bir saat falan geçti.
Kırışıklıkları veriyorum. Kırışıklıkları verirken de ışığın nereden vurduğuna göre, işte alttan vurduysa üstte gölge, üstten vurduysa alta gölge. Kapşonluymuş bu arada bu kıyafeti. Ben bunu fark etmemiştim. Ufak bir mola. Şu an bu haldeyiz. Gözler, dudaklar bir tık yakından görün. Tam olarak şu an böyle. Bir de bu taraftan görün. Az önce alttan başlamış, şimdi üstten başlıyor. Evet. Son hali bu. Devam edelim. Kıyafet de bitti. Geriye artık bu süsleme detayları kaldı. Aradan birkaç gün geçmiş. Ben kıyafet değiştirmişim. Neyse. Cello'ya geldik. Cello da zaten tamamıyla görsel eklenti. Gerçekten bir güzellik katıyor ama. Yalan değil yani. Bu dönerli kısmı klavye mi deniyor? Tam bilmiyorum ya. Cello hakkında bilgim yok. Gitar, davul sorsanız bilirim de cello hiç bilmediğim bir alan. Dinlemeyi severim ama çalmak zor olsa gerek. Perde de yok onlarda. Nasıl çalıyorlar acaba perdesiz? Bilemeyeceğim. Şimdi çok da şey yapmayalım da. Cello çalmayı sevenler vardı. Ya zaten çalsınlar, çok güzel bir alet. Ama çalabilene güzel. Ben çalamam mesela. Öyle bir yeteneğim olduğunu düşünmüyorum. Neyse, çok boş oldu. Cello'da da yani kulak kısmı mı deniyor? Gitar olsa kulak derdik. Maviyle bir parlaklık vermek istedim. Bu şey arkada bir parlaklığı maviyle verirsek eğer daha göze bir dolgun geliyor çizimlerde. Ben bunu çizgi roman çizimlerinde de yapıyorum. Saçları falan mesela mavi yapıyorlar. Bu parlaklığı maviyle veriyorlar. Gerçekten de dikkat çekiyor ve resimde hoş duruyor. Hava karardı hava. Arka plana geçtik. Arka planı yeşil yapmak istedim. Ha, tren geçti. Arka planı yeşil yapmak istedim. Önce suyla tamamıyla bütün arka planı kaplıyorum. Üstüne ince fırçayla artık kullanmak istediğim rengi kullanıyorum. Evet, detaylar da bitti. Kurumasını bekleyeceğiz. O arada vantilatör çalışıyor sürekli. Sırf bu kurusun diye. Tabii sonra ben bunu cilalayacağım. Aa, tren hala geçiyor. Neyse. Ben bunu sonra cilalayacağım. Şu an cilaladım. Aslında bir kat daha cilalamam gerekiyor da. Cilam bitmiş, almaya gideceğim. Bu kaykayı da bir ara yapalım. Onu da ben yaptım. Tamamıyla el ürünü. Evet. Detaylı bakacak olursak son hali bu.
Yani bu adam için yapabileceğim en iyi buydu. Hatta bulabilirsem buraya bir yere resmini koyayım. Çalıştığım resmi şuralara bir yerlere koyarım. Tam şuraya. Koyamaya da bilirim. Bulamazsam nereden koyacağım? Neyse, siz buradan çizim videolarına, buradan minyatür videolarına, buradan da kolay çizim videolarına ulaşabilirsiniz. Buradan mutlaka abone olmalısınız. Beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye.